Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videodayız. Arkadaşlar, bu videomuzda birazcık oynayacaktım oyun. Şöyle yeni bir oyuncu geldi bana. Yani ben aldım kısacası. 7500'e şöyle bir şey varmış. Şanslı mıyımdır? Bundan 105'lik çıkarttım. 106, 104, 105. Bu. Önce zaten çöp veriyor. Ya Allah, bismillah. Hadi. Ballon d'Or. Ballon d'Or oyuncusu. Salah mı? Salah mı? Manchester United. Manchester City. İyi. İdare eder. 4000 var şu an. 4000'e ne geliyor? Şuna mı alsak? Ya da en az yüzlük garantili mi alsak? Bir de şöyle bir şey aldık. Uy, 86 geldi. Şansa bak.
Lütfen.
Burada kutuyu açtım. İnşallah güzel bir şey çıkar. İlk de kötü çıkacak galiba. Aynen öyle. Şimdi inşallah yüksek gelir. 99'luk verdi. Eh işte idare eder gibi. Points tokens'lar. Acaba kaç olacak? Yine. Allah. Bu ne? Allah. Çık bundan. Çık.
Boş boş konuşma ya. Of, 101 olduk. 101. Kaleciyi birazcık daha mı kassam acaba?
Ay hadi. Hadi unutma. Hadi.
103 oldu.
Hafsa bak. Gelmiş bak. Kalkıp. Hafsa dur böyle dursun.
Lamine Yamal kalsın.
Hafsa hadi.
Kaleciyi bayağı geliştiriyor da. 500 arttırıyor. Boş ver. Antrenman aç. Of, 19 oldu be.
Ana aynı şeyden iki tane varmış. Yok ya da basmıyor. Bayağı güçlendi arkadaşlar.
Lütfen. Hasan dur. Şöyle tutak tamam. Hayır hayır. Sen de tut buradan tut.
85 diyor, 92'lik veriyor.
Çek elini. Ay. Hafsa göremiyorum.
15 milyon değerinde. Bu da tam 15 milyon.
Ben göremiyorum. Ya. Ah.
Biraz daha jeton aldık. 1 milyon 500 bin, 1 milyon 500 bin.
Görüyor musun? Lütfen ha.
Jeton.
Böyle bak. Daha.
3 milyon 94'lük 3 milyon 600 ama.
Yapma tamam mı bir şey?
Direkt oyuncunun kendisini satınca daha çok para ediyor da.
Ama cici cici. Ama cici cici.
7000. Aha. Mesela bu kar. 42 milyon jeton. 1 milyar. Arkadaşlar. 42 milyon. Dın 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 dın.
Hafsa yapma. Çok yakın.
200. Fazla da 150.
Hayır, cici cici.
Ara.
Hayır.
42 bin.
Hadi.
Filtrede ne alsam, ne alsam. Ronaldo almayı deneyebilirim aslında.
Video mu çekiyor?
Yetiyorsa param. Ronaldo yazdık. Filtreye bastık. Milyarlık var.
Baba. Ayran. Baba.
Ronaldinho.
Tamam.
Ronaldinho Dino.
Ya iş oluyor.
Tamam. Ayran diyor.
İş oluyor.
En az 101'lik olsun. En çok da 101'lik olsun. Ara. Ama fiyatları çok yüksek oluyor. 99 ile 100 arası.
Ben tutabilir miyim?
99'luk var 1 milyara falan. 99 20
Bak bir
Acaba bugün ne yiyeceğiz?
97 yapsak
Yes.
çok da bir işe yaramıyor ki o zaman Ronaldo. Futbolcu ismi, futbolcu ismi, futbolcu ismi, futbolcu ismi. Osimhen almayı denesek. Osimhen. Önce bunu. Messi ucuz mudur ya? Messi yazalım. Messi, Messi, Messi. Messi de 99'luk var 1 milyar ya. Ronaldo'dakinin aynısı.
Şöyle ortaya koydum, tamam.
42 milyon TL'm var.
Hafsa ya.
Erkek adam bağışlamaya da yemez. Erkek adam et yer. Aynen öyle, doğru söylüyorsunuz. Hadi bakalım
İsim girmeyelim. 99-100 arası ya da 101.
Çocuklar ne oluyor? Sen kimsin birader? Çocuklarımı kovalıyorsun. Aynen öyle, derdin ne senin?
Abi bu kötü bakıcı bizi öldürecek, ne olursunuz yardım edin, kaçacak hiçbir yerimiz yok. Siz karışmayın, bu mesele onlarla benim aramda.
Ulan sen galiba bizim kim olduğumuzu bilmiyorsun. Bizim yanımızda küçük çocuklara kimse zarar veremez. Aynen öyle, adamı doğduğuna pişman ederiz biz oğlum.
Sizi son kez uyarıyorum. Çocukları bana teslim edin ve bu işe daha fazla karışmayın. Yoksa sizin için hiç iyi şeyler olmaz. Elimdeki sopayı görmüyorsunuz galiba.
Hayır abiler, ne olursunuz bizi ona teslim etmeyin. Ne olursunuz koruyun bizi. Evet abi, siz kaslı abilere benziyorsunuz. Siz korursunuz bizi, bizim gücümüz ona yetmiyor.
Olamaz, siz o sopaları nereden çıkardınız şimdi?
Kanka bu adamlar ne böyle? Bu adamlar bayağı tehlikeli galiba. Aynen öyle kanka, umarım bize bunlar zarar vermez.
İyi bakalım, şimdilik sizin dediğiniz gibi olsun. Gidiyoruz. Ama bu mesele burada bitmedi. Efekan, Alperen, sizinle hesaplaşacağız.
Yok abi ama az kalsın ağzımızı burnumuzu kıracaktı. Hatta bizi öldürecekti öldürecekti, yalan söylüyor bir de. Bu kadın da başımız belada.
Aha Pele.
O yüzden bizi bu bakıcıyla baş başa bıraktılar. Ama onun nasıl birisi olduğunu bilmiyorlar.
Arkadaşlar, görüşmek üzere. İyi günler dileriz. Bay bay.